Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. PASİFİK EURASİA ve Katılım Evi'nin dağıtım sonuçları belli oldu. Kaç lot düştü, kaç tavan gider, Katılım Evi'min aynı zamanda işlem tarihi de belli oldu. Bunlarla alakalı gelenekselleşen videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Öncelikle videoma başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. SPK'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunlar benim kendi şahsi fikirlerimdir arkadaşlar. Bunlara uyarak işlem yapmak riskli olabilir. Son kararları her zaman sizler verin diyorum. Arkadaşlar halka arz olan firmalarla alakalı önce haberler veriyorum sizlere. Daha sonra da videomuzun konusuna hep beraber ilerleyeceğiz. Alfa Solar Enerji'den bir haberimiz var arkadaşlar. %700'lük önceki dün bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı önceki gün. Dün de işleme tavan ile de kapattı. Bugün de 2,5'luk yaklaşık bir artış oldu. KAP haberinde bugün de bir yeni anlaşma KAP haberi vardı. Şirketimizin üretim faaliyetlerini üretim kapasitesinin düzenli olarak artırılması amacıyla Avrupa Birliği pazarını hedefleyen Romanya'da yerleşik güneş paneli üretim sektöründe ilk etapta 300 megawatts yıllık üretim kapasitesine sahip olmak üzere faaliyetler gösterebilecek bir tüzel kişilik kurulmasına ve Romanya'da yerleşik bu tüzel kişiliğe şirketimiz tarafından %50 oranda iştirak edilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Bir Alfa Solar için çok olumlu bir haber olduğunu düşünüyorum. Şirketimiz tarafından %50 oranlı iştirak edilmesini planlanan söz konusu tüzel kişiliğin kuruluşu için yaklaşık 1 milyon euroluk bir fon ayrılmış arkadaşlar. Kalan %50 ortaklık içinde Romanya'da gerçekleşen ortaklarla görüşmeye başladığını bildiren bir kap haberi atmış. Firma için bedelsiz haberi, %700'lük bir bedelsiz haberi ve yurt dışında Avrupa Birliği'ne bir yatırım haberi çok olumlu olacağını düşünüyorum firma için arkadaşlar. Uzun vadede güzel yerlere geleceğini düşünüyorum firmanın. Alfa Solar bugün günü artı 2.35 ile kapattı. Tabii ki bu haberler uzun vadede etkili oluyor arkadaşlar. Hep beraber videomuza devam edelim. Katılım Evim tasarruf finansman payları halka arza ilişkin sonuçlar belli oldu arkadaşlar. Hep beraber bunlara bakalım. Katılım Evim tasarruf finansmanları 6-7 Haziran tarihinde gerçekleşen halka arzı talep toplama gerçekleşti. Katılım Evim sermayesinin 150 milyon TL'den 180 milyon TL'ye çıkartılmasının bu artırılan 30 milyon TL nominal değerli 30 milyon payın mevcut ortak satışıyla beraber toplamda 60 milyon nominal değerli pay halka arz edildi arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yok işte paylar kaldı, satılmadı vesaire gibi birçok yorum okuyorum Twitter'da, sosyal medyada. Payların tamam satıldı arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Katılım Evim paylarının mevcutta 1 TL nominal değerli halka arz fiyatı 13 lira 43 TL'den Yaklaşık halka arz büyüklüğü 805 milyon 800 bin olarak gerçekleşmiştir. Borsa İstanbul tarafından payların verilen sonuçlara göre halka arz büyüklüğü toplamda 1.3 katına denk gelen 1.1 milyar karşılığı filtrelen edilmemiş 79 milyon 435 milyon nominal değerli talep gelmiş. Halka arzda toplam 474.210 katılımcı yatırımcı katılmıştır arkadaşlar. Bunlar 473.340'ı yerli gerçek ve tüzel kişi, 839 yabancı gerçek kişi, 30 yerli kurumsal yatırımcı, 1 yabancı kurumsal olarak toplam tamamı satılmış arkadaşlar. Burada tekrar söylüyorum, payların hepsi satıldı. Satılmayan pay yok. Bu bireysel tarafa da kaydırıldığını söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Katılım evin halka arz geliriyle ne yapacak? %40'ı ile işletme sermayesini güçlendirecek. %20'si yeni şube yatırımları ve şubelerin yenilenmesinde kullanacak. %20'sinde pazarlama ve reklam faaliyetlerinin finansmanında kullanacak. <coughs> Pardon. Tekrar %20'sinde bilgi teknolojileri altyapı yatırımlarında kullanacak arkadaşlar. Devam edelim. Katılım evin taahhütlerine bakalım arkadaşlar. Gelecek yıl karın %40'ı temettü olarak dağıtacağını taahhüt ediyor. Bu çok güzel bir haber. Uzun vadede güzel yerlere geleceğini düşündüğüm firmalardan bir tanesi. Temettü dağıtacağını yine taahhüt ediyor arkadaşlar. 1,5 yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak. 1 yıl boyunca ortak satışı yapmayacak. 5 işlem günü halka arz fiyatından 6 milyon adet alım emri girilecek. Taahhütlerini de beğendim arkadaşlar bu firmamızın. Tekrar toparlayacak olursak katılım evin halka arz dağıtım sonuçları bireysel yatırımcıya 473.370 adet katılımcı sağlandı. İşlem tarihi arkadaşlar 12 Haziran Pazartesi günü firmamız Borsa İstanbul'da işleme başlıyor. Tüm talepleri de karşılandı. Yani bireysel yatırımcıların 1000 lot isteyene 1000 lot geldi. 500 lot isteyene 500 lot geldi arkadaşlar. Tüm talepler karşılandı. Burada lotların çok büyük bir çoğunluğu bireysel yatırımcıda olduğu için ve ne kadar uzun süre satmazsak, ne kadar uzun süre malımıza sahip çıkarsak o kadar uzun süreli tavan serisi gelecektir arkadaşlar. Bunu da tekrar tekrar belirtmiş olayım sizler için. Devam edelim. Ben arkadaşlar benim kendi öngörüm 4 ile 6 tavan arası yapacağını düşünüyorum. Tabii ki mevcut konjonktür de çok önemli. Seçimler oldu, hükümet kuruldu, Maliye Bakanı atandı. Belli, tabii ki dolarda ve Euro'da bir ataklar izliyoruz. Ancak borsada da yukarı yönlü hareketin benim kendi görüşüm olarak devam edeceğini düşünüyorum. Çok da fazla abartmadan devam edelim. PASİFİK EURASİA Lojistik payının halka arz sonuçları açıklandı.
PASİFİK EURASİA Lojistik firması payların halka arzına ilişkin talep toplama sabit fiyatla toplama yöntemiyle 6-7 Haziran 2023 tarihinde gerçekleşti. Fiyat 25 TL idi. 34 milyon TL nominal değerli payların satışı gerçekleşti ve 850 milyonluk bir halka arz büyüklüğü oluştu. Yurt içi bireysel yatırımcılara nihai tahsilat tutarının yaklaşık 2.3 katı, yurt içi kurumsal yatırımcılara 3.4 katı olarak talep geldi. Hep beraber bakalım. Yurt içi bireysel firmalar arkadaşlar, yurt içi bireysel yatırımcı olarak 903.134 kişinin talebi karşılandı arkadaşlar. Yurt içi kurumsal olarak bu oran da söyleyeyim. Oran %71 yapıyor arkadaşlar. Yurt içi kurumsal firmalarda ise bu katılan kişi sayısı 68'in talebi karşılandı. Bu da talebin %25'i yapıyor toplam dağıtılan lotların. Yurt dışı kurumsal firmalardan 3 tane katılım oldu. Bu da 3.75'e tekabül ediyor PASİFİK EURASİA firmasında. <clears throat> PASİFİK EURASİA firması halka arz geliriyle ne yapacak? %40'ını demiryolu ve tren işletmeciliğinde kullanacak. %30'unu terminal yatırımlarında kullanacak. %20'sini hava yolları ve diğer yatırımlarda kullanacak. %10'unu işletme sermayesi ihtiyacını karşılamada kullanacak PASİFİK EURASİA firması. Toparlayacak olursak PASİFİK Eurasia'nın halka arzında bireysel olarak 903.134 kişi katıldı. Bu katılım evimin kat ve kat, iki kat yaklaşık üzerinde. Dağıtılan en fazla lot miktarı arkadaşlar 33 lot oldu. Dağıtılan maksimum tutar da 825 TL olarak karşılanmış oldu. Bu firmanın arkadaşlar ben 4 ila 6 tavan arası yapacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Son kararı her zaman sizler verin. Videoyu yavaştan toparlayalım. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.